İkinci sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzda da yine Haziran ayı çalışma sorularından Çanakkale Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanmış olan dört tane matematik sorusunun çözüm videosuyla karşınızdayız. Evet, birinci soruyla başlayalım sevgili öğrenciler. Bakın diyor ki altı metre ve on metre arayla bin iki yüz metrelik diyor bir yolun her iki tarafına sokak lambası dikilecektir. Yolun bir tarafına altışar metre, diğerine onar metre aralıkla dikilecektir. Ama aynı hizaya diyor iki sokak lambası geldiğinde bunlardan yalnızca bir tanesi dikilecektir. Yolun başında ve sonunda da sokak lambası olacağına göre bu iş için kaç lamba gerekir diye soruyor. Şimdi bakın biz burada bin iki yüzü altıya böldüğümüzde iki yüz aralık, ama aralığın bir fazlası kadar da direk sayısı olur iki yüz bir tane. Burada ise bin iki yüzü ona böldüğümde yüz yirmi aralık, bir eklediğimde de yüz yirmi bir tane direk olur. Bakın iki yüz birde yüz yirmi biri topladığımızda üç yüz yirmi iki tane direk olur. Ama D şıkkını hemen atlamayacağız. Çünkü aynı hizadaki iki sokak lambası geldiğinde bunlardan yalnızca bir tanesi dikilecektir. O zaman bizim burada altı ile onun bir de neyini bulmamız lazım? Ekokunu bulmamız lazım. Yani hangilerinde bakın e, aynı anda denk geliyor bunu bulmamız. Yani her otuz metrede bir iki direk aynı hizaya gelecek. O zaman ben bin iki yüzü otuza bölersem bakın kırk aralık, bir eklediğimde de kırk bir tane direk fazladan dikilmiş olacak, olmuş olacak. O zaman benim üç yüz yirmi ikiden de kırk biri çıkarıp aradığım cevabı iki yüz seksen bir ile B seçeneği bulacağım. Geldik ikinci soruya. Bakın Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçılar Derneği T A P verilerine göre iki bin on sekiz yılında Türkiye'de yedi yüz elli ton atık pil toplandı. bir kilogram atık pilden beş çarpı on üzeri eksi dört kilogram civa ayrıştırılmıştır diyor. O zaman buna göre diyor ton cinsinden birimsel gösterimi nedir diye soruyor. Şimdi bakın bir kilogramda bir kilogramda beş çarpı on üzeri eksi dört kilogram civa ayrıştırıldıysa kilo diyelim. O zaman yedi yüz elli tonu bakın yedi yüz elli tonu kilograma çevirelim. Bunun kaç tane, kaç kilogram civa ayrıştırılır bunu bulacağız. Yani bu ikisini çarpacağız. yetmiş beş çarpı on üzeri dört ile beş çarpı on üzeri eksi dördü çarparsak bakın şunlar gidiyor. yetmiş beş ile beşi çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. üç yüz yetmiş beş kilogram civa ayrılmış olacak. Bakın bize ton olarak soru söylüyor. O zaman ben bu kilogramı tona çevirirsem on üzeri eksi üç ton olmuş olur. E bir de bilimsel dediği için bakın burayı iki basamak küçültüyorum. O zaman kuvvet iki basamak büyüyecek. Artı iki dersem bakın ne olacak? üç virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi bir ile B seçeneği A seçeneği olmuş olacak. Geldik bakın üçüncü soruya. Kenar uzunlukları otuz altı metre ve yirmi dört metre olan dikdörtgen şeklinde bir bahçenin etrafına köşede de gelecek şekilde en büyük ve eşit aralıklarla fidanlar dikilecektir. Bakın bunun E B O B sorusu olduğunu buradan hemen anlayabiliriz. Her fidanın dibine de diyor dört saatte bir dört kök on ikişer litre su verilmektedir. Buna göre tüm fidanların sulanması için bir günde toplam kaç litre su kullanılmıştır diye soruyor. Şimdi bizim burada önce bir fidan sayısını bulmamız lazım. Bakın otuz altı ile o zaman yirmi dördün E B O B'unu bulmamız lazım. Bakın ikiye ikisi de bölünür. on sekiz, on iki. Bir daha ikiye ikisi bölünür bakın dokuz ile altı. Bir de ortak üçe bölünürler bakın. üç ile iki. Bunlar bakın uzun ve kısa kenarları olmuş olacak. Yani şu şekilde düşünürsek üç ağaç buraya, üç ağaç buraya, iki buraya, iki buraya. Topladığımızda on tane ağaç dikilmiş olacak. Şimdi dört saatte dört kök on iki. Bakın şu dört kök on iki ile şunu iki kök üç yaparsak sekiz kök üç litre su veriliyorsa yirmi dört saatte kaç litre su verilir? Çünkü bir günü soruyor. Bakın çarpı altı katı. O zaman sekiz kök üçü altı ile çarpacağım. Bir günde kırk sekiz kök üç litre verecek bir fidana. Bizim on tane fidanımız var. O zaman kırk sekiz kök üçü on ile çarptığımızda aradığımız cevap dört yüz seksen kök üç ile D seçeneği olmuş olacak. Cevabımız D olacak. Evet, geldik dördüncü ve son sorumuza bakın sevgili öğrenciler. Ee, beyaz, tulum, kaşar, lor ve krem olmak üzere beş farklı peynir türü aynı kutularda satılmaktadır. Bu peynirlerin sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Toplam yüz kutu peynir var. En az peynir türü kaşar. O zaman kaşarı şuraya yazalım bakın. En küçüğü kaşar.
En fazla e, peynir türü ise beyaz peynir. Beyazı da buraya yazalım. Rafta rastgele bir alanda peynir türünün tulum, lor, tulum, lor ve krem olma olasılıkları ise birbirine eşittir. Buna göre bu rafta en az kaç tane beyaz peynir olabilir diyor. Şimdi bunun az olabilmesi için bunların en büyük değerlerini alması gerekiyor. Bakın şimdi yüz olsa beşe bölsek hepsi yirmi, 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 yirmi olabilir değil mi? Şimdi ben buna on dokuz desem alabileceğim büyük değer. Bunlar eşit olduğu için bunlara yirmi desem buna da yirmi bir diyebilirim bakın. Çünkü altmış, yetmiş dokuz, yüz yapıyor. O zaman beyazın alacağı en az yirmi bir olmuş oluyor. Böylece cevabımız da A seçeneği olacak. Böylece dört sorudan oluşan Çanakkale Ö D M'nin hazırlamış olduğu matematik sorularının çözümlerini bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilerim.